Herkese selam MimarhaneM izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berat Küçük. Bugün yepyeni videoyla daha karşınızdayız. Bugün Çin'den e, sürpriz kutu, yılbaşı için sürpriz kutu aldık. yetmiş yedi liraya, vergisiyle beraber yetmiş yedi liraya falan geldi. seksen liraya falan geldi. Sizlerle bugün onun açılımını yapacağız. Öncelikle hastayım, sesim kötü gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Ürünümüzü buraya alıyoruz ve hep beraber açıyoruz. Daha önce açmadım. Öncelikle ürün ben alırken koli şeklinde gözüküyor. Şöyle bir koli şeklinde gözüküyor ama ürün şu şekilde geldi. Neden bu şekilde geldi ve bu benim beklentimi bayağı bir düşürdü içinden çıkacak ürün şeklinde. Şöyle görüyorsunuz zaten açılmamış. Adres, telefon numarası görünüyor. Şöyle kapatayım. Görüyorsunuz zaten açılmamış. Şu şekil. Sizlerle beraber bunu açacağız ve içinde ne olduğunu göreceğiz. Umarım beklentimi az da olsa boşa çıkarmaz. Teknolojik ürünler çıkıyordu yorumlarda. Birçok teknolojik ürün gitmişti alıcılara. Ee, akıllı saatten akıllı bilekliklere, telefon çıkan da vardı galiba. Ama bundan öyle bir şey çıkacağını asla düşünmüyorum. Çünkü onlar koli şeklinde gitmiş. Tam olarak keselim. Evet sevgili izleyiciler, kamera kaydı kesti. Özür dileriz. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kameramızda bir sıkıntı var. Arada bir kaydı kesiyor. Açalım. Şöyle makası şöyle. Çok pis dolandırıldık ya. Bu. Ve yetmiş sekiz lira gitmiş oldu. Açalım bunu. Madem o kadar şey yaptık. Şöyle şöyle ışıklı bir bileklik. Saat bile değil. Saat olsaydı içim yanmayacaktı. Ama <coughs> saat bile değil. Bu defa da yine Çin'den aldığımız ikinci üründe de kazık yemiş oluyoruz. <coughs> Onun dışında size söylemek isteyeceğim başka bir şey yok. Şöyle bir de pembe renginde gelmiş. Şöyle toplayalım buraları. Evet sayın MimarhaneM izleyicileri, tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir ürün alırken lütfen iki defa düşünün. Aşağıdan Instagram hesabımızı veya YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz. Evet sevgili izleyiciler, kamera kaydı kesti. Özür dileriz. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kameramızda bir sıkıntı var. Arada bir kaydı kesiyor. Açalım. Şöyle makası şöyle.
Çok pis dolandırıldık ya. Bu. Ve yetmiş sekiz lira gitmiş oldu. Açalım bunu. Madem o kadar şey yaptık. Şöyle, şöyle ışıklı bir bileklik. Saat bile değil. Saat olsaydı içim yanmayacaktı. Ama <coughs> saat bile değil. Bu defa da yine Çin'den aldığımız ikinci üründe de kazık yemiş oluyoruz. <coughs> Onun dışında size söylemek isteyeceğim başka bir şey yok. Şöyle bir de pembe renginde gelmiş. Şöyle toplayalım buraları. Evet sayın Mimarhanem izleyicileri, tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir ürün alırken lütfen iki defa düşünün. Aşağıdan Instagram hesabımızı veya YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz.